Validem, neden hünkârımıza haber vermiyoruz? Belli ki bu sıkıntı devam edecek.
Sefer vakti böyle bir meseleyle nasıl meşgul ederiz? Hem zaten ben bir çare buldum. Yakında hiçbir sıkıntı kalmayacak.
Sultanım.
Geri durun hatun. Taşlığa dönün hemen.
Fahriye ne oluyor?
Sultanım, nicedir sizle konuşmak istiyoruz. Lakin Fahriye Hatun bizi yanınıza yaklaştırmıyor.
Mesele nedir?
Bazı laflar dolaşıyor sultanım. Dediklerine göre kendi mahiyetinizdeki cariyelerinize birikmiş yemeğlerini fazlasıyla vermişsiniz.
Bizim günahımız ne sultanım? Biz de istiyoruz.
Sultanım, herkesin vaziyeti aynı hatun. Böyle dedikodulara itibar edip ateşle oynamayın. Geçin taşlığa hemen!
Bağışlayın fakat artık sabrımız kalmadı.
Afife Hatun. Bu hatunları derhal falakaya yatırın. Ardından da zindana atın. İsyan etmek neymiş görsünler.
Ağalar, bu kadar kafi. Şimdi atın bunları zindana.
Aferin Nihal Hatun. İyi iş başardın. Şah Sultanımız hizmetlerinden hayli memnun.
Eksik olmasınlar. Peki şimdi ne yapacağız? Vazifemiz bitti mi yoksa?
Ne bitmesi hatun, daha yeni başladık. Siz ateşin altına odun atmaya devam edin. Edin ki sular iyice ısınsın.
Allah Şah Sultanımızdan razı olsun.
Ne olacak bizim bu halimiz?
Ne varmış halimizde?
Hatunlar, ağalar. Hepsi gelip bana dert yanıyor, para alamıyoruz diye. E bende de vaziyet aynı.
Bir sen kalmıştın şikayet etmeyen. Onca yıldır esnafın anasını ağlatıyorsun. Hala param yok diyorsun.
Kel köre demiş başın niye kel? Dinime küfreden Müslüman olsa bari.
Ay.
Zaten Mercan Ağa yüzünden bütün sular iyice kesildi. Akmasa da damlıyordu. Şimdi o da yok.
Yahu anma şu iblisin adını. Vallahi her gece rüyalarıma giriyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Rüya demişken. Haydi. Ben kalkıyorum. Uyuyayım artık. Yarın büyük gün.
Hayırdır inşallah.
Para bulundu para. Birikmiş yevmiyeleri vereceğiz. Hem de fazlasıyla.
Yahu Sümbül Ağam şimdi mi söylenir bu? Öpeceğim. Öpeceğim.
Git. Git. Necva fi vavi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor orada, ne var?
Sultanım. Sultanım.
Fahriye? Ne oldu? Ne oluyor burada Afife Hatun?
Sultanım, cariyelerden Servi Hatun boğazı kesilmiş bir halde bulundu.
Bu hatun
Falakaya yatırıp zindana attığınız hatunlardan biri sultanım.
her kim yaptıysa derhal tespit edin. Kendi ellerimle vereceğim cezasını.
Kızlar, kim ne biliyorsa anlatsın. Mutlaka bir gören, duyan vardır.
Katil her kimse şu anda aranızda olduğuna eminim. Afife Hatun.
Buyurun sultanım.
Sümbül ve Mercan'la birlikte herkesi sorgu sual et. Eğer sabaha kadar kimin yaptığı ortaya çıkmazsa bu taşlıktaki cariyelerin hepsi saraydan atılacak.
Kimseye uyku yok bu gece. Evvela her taraf didik didik aranacak. Çabuk olun hadi.
Sultanım, katili bulduk. Bu hançer yatağının altındaydı. Alelacele saklamış belli ki.
Kimmiş?
Hatun!
Sultanım, vallahi ben yapmadım. Su içmek için kalktığımda gördüm. Sümbül Ağa da oradaydı.
Hış! Ben sesini duydum sadece. Ne malum beni görür görmez feryat etmediğin.
Sultanım vallahi ben yapmadım. Sultanım yemin ederim.
Biliyorum hatun. Anlaşılan seni kurban seçmişler, öyle değil mi Afife Hatun?
Hak haliniz var sultanım.
Görüyorsun değil mi? Bana karşı nasıl tuzaklar kuruyorlar.
Sultanım, hatun ne olacak?
Bu vaziyette infaz edilmesi lazım.
Sultanım. Sultanım. Yemin ediyorum ben suçsuzum. Ne olur acıyın bana, kıymayın bana ne olur.
Korkma hatun. Onu gizlice tepecikteki çiftliğime yollayın. Her türlü ihtiyacı da karşılanacak. Fakat herkes öldü bilecek ona göre.
Fakat sultanım.
Afife Hatun ne diyorsam onu yapın. Bile bile günahsız bir masumun kanına girecek değilim.